Nurperi oturtalım. Buse'yi ve Ece'yi alayım. Şöyle. Evet. Bunu hatırlarsın.
Beyazdan.
Evet, bizim gençliğimiz zamanı böyle yarışmalar vardı. Şöyle balon şişmeye başlıyor.
Ay.
Ben size bir takım sorular soracağım. Doğru cevaplayana kadar elinizi çekmeyeceksiniz ve balon şişecek.
Aa, ben çok... Sana bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten çok korkarım. Yemin ediyorum.
Ben başlayayım.
Ha, sen başla. Ama niye ben başlayayım, sen de patlasın.
Evet. Ben soruları alayım. Ben soruları alayım.
Ben çok korkarım.
Evet.
Eliz bile korkmuyor.
Sorularımızı inşallah bulacağım. Bir saniye. Ece sen de ayakta duracaksın. Gel şuraya, bu senin yanına geçeceksin.
Tamam geleceğim, ben de geleceğim.
Evet. Arkadaş bu soruları bulamıyorum. Heh, buldum. Hazır mısın?
Sormaya başlayınca mı şişireceğim?
Evet, şişirmeye başla.
Sen sor.
Bas, bas sen. Bambu ağaçları bir günde kaç santimetre uzar? Bambu ağaçları.
Ay nasıl sorular ya?
Bir günde kaç santim uzar?
10, 15, 35, 45, 60, 80, 125, 115, 110, 105, 100, 103, 102, 101, 100,
Çık, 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 İn, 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 İn,
Ay bilemem inşallah.
99, 98, 97, 6, 5, 90.
İn, İn. Dur!
Ay! Hayır ya, hayır kabul etmiyorum.
Dur bırak.
Sonuna kadar bilemedin. Bir başta bilseydin.
E ne yapayım? Ha gel.
90 dedi. 90 dedi.
Ama
Ececiğim
90 dedi bir.
90'a kadar şişirdi zaten.
gelir misin? Gel.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne kadar şişiyor?
Bu bayağı şişiyor. Çok
Bayağı
Ha yok.
şişiyor, hiç merak etme.
Yemin et.
Vallahi billahi çok şişiyor. Ece şişirmeye başla.
Bana
Sorunu soruyorum, sonra şişirmeye başla. İskoçya'da kar için kullanılan kaç kelime bulunmaktadır? Kar için.
şişirmiyor.
Şişir.
ne için? Kar için.
İskoçya'da kar için kaç kelime kullanılmaktadır? Şişir.
20.
Çık. Bassana.
Basmıyor.
Kız bassana.
21.
Bas ona.
Tam dur. 50 ondan sonra.
Bas.
50.
Çık.
Ha, 60.
Çık.
70.
Çık.
80.
Çık.
90.
Çık.
100.
Çık.
Ay çok şişti.
Ece bırakma balonu.
Ay. Vallahi ya bir şey söyleyeceğim. Fobim var ya.
İşte ne güzel. O fobini yendireceğiz sana.
Ya nesi güzel ya.
Al canım. Al.
Keşke köpek getirseydim ben.
Daha patlamaz.
Köpeğimi getirseydim.
Daha çok şişecek bu. Yüzde kalmıştım, ben de çık demiştim sana.
Sen hala köpekten korkuyor musun?
İskoçya'da kar için kullanılan kaç kelime bulunmaktadır?
Dur dur kaçta kaldık?
Yüzde kaldın, çık dedim sana.
Tamam.
Bas.
200, 500, 400, 410, 420, 421.
Çık. İn. Çık. Çık. Biraz çık. Dur.
Aa!
Bırakma onu. Bırakma onu, patlar. Patlar, bırakma onu.
Tamam ay ben bu kadar. Tamam ben vallahi yapamayacağım.
Ama mızıkçılık yapıyor.
Aşkım al canım.
Hayır ben mi yaptım?
Evet.
421.
Evet, çok önemli bir soru.
E ben de patlayacak şimdi bu.
Çok daha patlamaz o, çok şişecek o.
İnşallah.
Soruyorum.
İnşallah.
Ahtapotlar tek seferde kaç tane yumurta bırakır?
Korkuyorum ya.
Evet.
Şişir başla.
100,
Kopya verme.
Çık.
500, 1200, 1500, 2000, 2000, 5000, 10.000, 15.000, 100.000, 80.000, 60.000,
Çık. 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 Çok çık. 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 İn. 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 Durma.
50.000, 55.000, 58.000, 57.000, 56.000.
Çık. Biraz çık. İn. İn. Dur. Bırakma.
Ya bu çok ayıp bir şey. Hayır. Hayır, kabul etmiyorum.
Ha nesi ayıp acaba?
Bu hayır.
Hadi.
Karı koca dayanışması var burada.
Nesi ayıp acaba?
Hayır, karı koca dayanışması var.
Sana da söylüyorum biraz in biraz çık diyorum. Kız 56 bin ahtapot yumurtlandı söyledi ya.
Tamam, ben sadece...
Ahtapot yumurtaları buzdolabında saklanır mı Nurper Hoca?
Bir de hayır bak, mesela bir yerde durdu, ben de bir yerde.
Tamam gel kardeşim. Bir nefeslenemezsin. Durabilirsin.
Valla bu aramız açılacak.
Evet.
Dur.
Bu bak bunu bilirsin.
Tamam, bir sor.
Bu senin uzmanlık alanına giriyor. Ben şey yaptıktan sonra basmaya başlayacak. Bir insan hayatı boyunca kaç kilo deri kaybeder? Bas.
Kaç kilo?
Bas.
Ay dur bir dakika. Dur bir dakika. Bir düşeyim. Kaç ben soruyu anlamadım.
Abi düşünüp mü basacaksın?
<laughs>
Bir insan hayatı boyunca kaç kilo deri kaybeder?
Kaç kilo deri kaybeder?
Mesela elimizi yıkadık deri gitti, güneşlendik deri gitti, soyulduk deri gitti ya. Hayatımız boyunca. Bas!
5000.
Arkadaş.
5000.
Ne 5000'i kız in.
200.
İn.
10.
Çık.
11.
Çık.
12.
Bas.
12.
Çık.
13.
Çık.
14.
Çık.
15.
Çık.
16.
Çık.
17.
Çık.
18.
Çık.
19.
Çık.
20.
Çık.
21.
Çık.
30.
İn.
28.
İn.
27.
İn.
26.
İn.
25.
İn.
24.
İn.
23.
İn.
22.
Dur. 21'e geldin. 21'den niye 30'a çıktın?
Ya çünkü heyecanlandım.
Sana çık çık. 21'den 22'ye çıksan olay bitecek.
Ya işte hayattaki şansım, anlıyor musun?
Evet benim delikanlı eşim geliyor şimdi. Gördüğünüz gibi.
Bravo, bravo.
Hiçbir şekilde buradan kayınvalidene bir selam göndermek ister misin?
Öpüyorum. Akşama işimiz var.
<laughs> Peki.
Bismillah.
Aa bak güzel bir soru. Gülmek için kaç adeleye ihtiyaç vardır?
Yaratılmış gözlerde yaşlar niye?
Gülmek için kaç adeleye ihtiyaç vardır? Bas ve cevabını ver.
38, 27, 23, 15, 18, 17.
İn. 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 Çık. İn. Dur.
Ama bu ayıp şey. Hayır.
Bana yap.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Farkında mısınız? En küçük küçük şeyleri soruyorsun.
Tamam gel sana en küçüğünü soracağım.
20 ile 15 arası soruyorsun.
En küçüğünü soracağım sana.
Tamam, bana o 10 binlerde falan sorma bir şey.
Tamam en küçük.
Elis düzgün.
<laughs> Bir arı yarım kilo bal yapabilmek için kaç çiçekten bitki özü toplamalıdır? Bir arıyı düşün, yarım kilo bal yapacak
Evet. Yarım kilo bal yapacak.
Bayağı fazla.
kaç tane çiçekten toplaması lazım?
Yarım kilo bal.
500. İneyim mi çıkayım öyle başla bir.
Ece, Ece cevaplamadan lütfen şişir.
Lütfen, çünkü patlayacak zaten.
Delikanlı ol, şişir Ece. Şişir.
Sen bir söyle.
Şişir.
500.
Çık. Ece şişir.
Çıkayım. Tamam.
Ece bas.
Ay.
Ece basar mısın?
Kalbime inecek ya.
1, 2, 3 bas.
Vallahi billahi.
Bas.
Bu nedir ya?
Hadi bas.
600, 700, 10 bin, 20 bin, 30.
Çık. Çok çık. Çık. Çık.
<laughs>
Çık.
100 bin, 100 bin.
Ya torpil var ya.
Kaç çiçekten bal alması lazım? Çık.
Oha yani özür dilerim.
Çık. Çok çık. Çok çık.
Ama arı da yani.
Çok çık.
Çok.
Ececiğim bas ve söyle.
Tamam. Tamam dur.
Hadi. Şimdi patlayacak, çocuk korkacak. Bu çocuğu buradan alalım.
Evet, evet, evet.
Bas.
Eliz gel.
100 bin.
Çık.
200 bin.
Çık.
300 milyon.
Çık. Kaç milyon? Kaç milyon? Kaç milyon?
1 milyon, 2 milyon.
Dur. 2 milyon bildi.
Aa.
Hemen bildi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Hemen bildi. Evet, çocukları çıkarıyoruz dışarı. Bundan sonrası tehlikeli oldu.
Vilma'ya Vilma.
Oh be.
Evet.
Vallahi tansiyonum çıktı ya.
Aşkım. Gelir misin? Bakalım. Güzel şişirirsen. Evet, şu anda bu kadar şişti balonumuz. Bakalım kimin elinde patlayacak.
Torpil lütfen olmasın, lütfen.
Yok, ne yapayım, sıradan soruyorum vallahi billahi.
Ya ben de patlamasını
Soruyorum. Salatalığın ne kadarı sudur? Yüzde ne kadarı?
%98'i.
İn.
%80'i.
Çık.
%85'i.
Çık. Çık.
%87'si. 88'i.
Çık.
93'ü.
Çık.
95'i.
Çık.
96'sı.
Dur.
Ya bu gelmiyorum herhalde.
<laughs> Abi ne yapayım ben?
Bana arının çiçeklerini soruyorsun.
Yani sorular böyle. İstiyorsan Nurper sana yardım etsin.
Bilmem 2 milyon.
Nurper tutsun istiyorsan. İstiyorsan Nurper yardım etsin sana.
He?
Beraber
Olur lütfen,
Nurper yardım etsin.
<laughs>
lütfen. Bana arının çiçeği 2 milyonu soruyorsun.
Bunu da uzmana tutturuyorsunuz.
Ama ben ne yapayım? Sırada o var.
Ben nereden bileyim o arının 2 milyon çiçeği gezdiğini?
Bak bu çok basit.
Salatalık kolay.
<laughs>
Ay ya, aşk olsun. Ay tam benim önümde duruyor.
Dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru okyanusun kaç metre dibindedir? Nurper şişir.
Ay ben bunu biliyordum ya.
Ah keşke
Evet.
Ben bir
Nurper şişir.
Hadi söyle söyle.
Nurper sen cevapla.
Söyle söyle birlikte.
Kaç kilometre okyanusta? Nurper şişir.
800 bin, 1500, 800,
Ne?
O söyle dur duymuyor.
İn.
500, 300, 200, 100, 50, 20, 30, 10,
İn. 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 Biraz çık.
3, 8, 9, 12, 15, 11, 9, 8, 10 metre, 10,
Ondan biraz çık. İn. Biraz in. 10 metre. Hayır, 10 kilometre kaç metre?
10.994.
10, 10.900.
10.900 doğru bildi.
Aa, ne
Aşkım gel.
Evet, buyurun.
4 vardı?
Ya bu bende patlayacak bak.
Bu herhalde patlamayacak gibime geliyor.
Evet. Bu nasıl bir balon ya?
Gerçekten.
Şimdi
Peki bir şey söyleyeceğim.
futbol.
Benim başıma bir şey gelirse şimdi bu balon patladığında karşılıyor musunuz?
Hiç merak etme.
Ekipten talep varmış. Demişler ki delikanlılık yapsın, balonu o şişirsin, eşine yardım etsin. Hani balonu ben şişireyim.
Aa evet, ben de soru sorayım.
Ha mesela bence de.
Soruyu sen sorma, sana soru var.
Hayır.
Hemen ben.
Bence soruyu
Ben sayayım.
Bence en delikanlımız Buse olarak Buse şişirsin. Tek başına şişirsin. Sen şişir patlat. İstediğin zaman patlat. Soruyorum soruyu.
görüyorsunuz değil mi nasıl korktu?
Soruyorum soruyu.
Sor.
Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama kaç kilometre koşar? Evet. Şişir.
Şişir şişir.
Şişir.
10.000.
He? Ay! Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Tebrik ediyorum. Vallahi.
Kaç acaba? 10.000.
10 bin olur mu? 10 bin kilometre koşan futbolcu var mı?
Ha, 100.
Ya bir şey söyleyeceğim.
10 kilometre, 10.9.
Ay kulağım.
Tam sen olmuş biliyor musun?
Ay nasıl patladı? Nasıl patladı?
Ya tebrik ediyorum yalnız.
Tam hani Buse'ye gelince patlamak üzere
Vallahi gram şey yok.
Çok güzel
kalmış.
Bir şey söyleyeyim kulağım.
patlamadı mı?
Benim de bile.
Çok güzel patladı.
Gör.
Çok acıdı benim de kulağım.
Gel.
Hadi buyurun biraz dinlenelim.
Hadi
Biraz
Evet dinlenelim.
dinlenelim.
peynir mayalayalım. Buyurun. Gel.
Nereye?
Ver.